Arkadaşlar herkese merhaba. Berkay bir adet dana almış köyden. Hangi köyden geldi bu?
Sevinç köyünden.
Kurbanlık oluyor. Bakalım bir.
Şimdi tartacağız bunu. Emre.
Kilo tahmini koyalım hemen o zaman.
650'nin üstünde olması lazım. Dur oğlum. Evet. Evet.
Osman abim kaç dedin kilogram?
680.
Canlı 680.
Açsa 650'de gelir.
<laughs>
İki kova su içer. 10 kilo yem yer.
Minimum 650 mi o zaman?
Yo, 80 kiloyu gördüm ben bunda da işte karnı karnına geçmiş bilmiyorum.
Kantar var. Basküle çıkaracağız, bakacağız hemen kilogramına. Çetin hayvancılık burası. Satılmış oğluna.
Berkay şu sopayı alsana, oraya attığın sopayı alsana şimdi.
Gel.
Gel oğlum. Gel.
Gel sesime.
Hadi gel oğlum. Hadi oğlum. Gel. Hadi. Hadi maşallah. Maşallah maşallah maşallah. Kalk.
Gel.
Hadi oğlum. Dur oğlum. Dur. Sarhoş gibisin ya.
Gel.
Geç.
Gel oğlum. Gel sesime.
Geç oğlum. Geç oğlum. Geç oğlum.
Gel.
Geç oğlum. Geç. Geç oğlum. Öbür tarafa. Öbür tarafa geç.
Gel.
Hadi oğlum. Geç oğlum. Geç.
675 kilo.
Evet. 675.
Demek ki bu 700 kilo o zaman.
Nasıl kilo koymuşum?
Osman abi.
<laughs>
Yılların tecrübesi.
5 kilo yanılma.
He. 5 kilo arabaya sıçmasın.
Ve gelirken 5 kilo <laughs> aynen.
Geç oğlum. Hadi. Geç. Hadi. Hadi.
675 kilogram.
Hadi.
Geç oğlum. Geç. Hadi be. Geç oğlum. Geç. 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 Geç.
Gel.
Kız hoş mu ya?
Gel.
Hadi oğlum.
Gel sesime.
Geç.
Gel. Gel. Gel sesime.
Çok yanaştırma onları bak. Bunu gidince değiştiremiyorum.